Arkadaşlar merhaba. Bu Smart'ın bilançosuna bakacağız. Evvela videoyu durdurun, şu yasal uyarıyı bir okuyun arkadaşlar. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik arkadaşlar. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Nakit döndürme süresi hem geçen yılın aynı dönemine göre hem bir önceki döneme göre bir hayli uzamış yani. Hatta son 6 çeyreğin en yüksek seviyesinde. Bu tabii bizim hoşlandığımız bir şey değil. Sevgili arkadaşlar, sanki daha önceler ne yapıyormuş? Yani peşin para alıyormuş, yapıyormuş ama şimdi peşin para falan veren yok yani. Onu size söyleyeyim. Bu onu gösteriyor bize. Yani değil mi? Alacak devir hızı azalmış, verecek <laughs> devir hızı çoğalmış gibi. Evet arkadaşlar. Net işletme sermayesinde açık var mı? Yok, şu an için bir problem yok orada. Net borca bakalım. Net borç 47 milyondan 60 milyona yükselmiş. Reel anlamda ne olmuş? Bakalım. Reel anlamda da yükselmiş. Öz kaynakların %13.6'sından 17.6'sına yükselmiş. Ama hala tehlikeli bölgede değil arkadaşlar. Tehlikeli bölge %50'yi aşınca tehlikeli bölge oluşuyor. Nakit akışında şu an için bir problem gözükmüyor. Yatırım yapmış mı? Ona bakacağız. Rutin dışına çıkan bir yatırım da gözükmüyor. Ortalamanın üstüne çıkması lazım. 38 milyonluk bir çıkış olmuş ama o da rutin dışına çıkmamış arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Stoklar çeyrekte %89.75 oranında artmış. Yabancı para pozisyonu 3 milyar 748 milyon. O da öz kaynakların 1.1'ine denk geliyor. Dolayısıyla dövizdeki aşağı ya da yukarı yönlü hareketin şirkete pek de bir faydası veya zararı olmaz. Evet, çayımızdan bir yudum aldık. Geldik hasılata. Evet arkadaşlar, şu sarı zemin üzerindeki rakamlara dikkatinize sunarım. O 2024'ün herhangi bir çeyreği 2023'ün kendisiyle aynı çeyrekte olan hasılatın performansını gösteriyor. Ne kadar azalıp azaldığını. Örneğin mesela 23'ten ne olmuş? 18, 24'ten 12.43'e %31 oranında azalmış. Yani bu onu gösteriyor. Dolayısıyla işlerin geçen seneki göre pek de iyi gitmediğini zaten burada görüyoruz. Bunun bütün borsa içinde böyle olduğunu bilelim. Bunun sebebi <clears throat> yeniden değerlendirmeyle, yani daha doğrusu enflasyon muhasebesiyle artan öz kaynaklar ve ona ayak uyduramayan hasılat arkadaşlar. Bunun büyük ölçüde nedeni bu. Bir de tabii ki şartlar aynı şartlar değil, faizler yükseldi falan filan. Yani birçok şirket bu durumda arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %59.55 hasılat yaparken şu anda ne olmuş? 14.53'e gerilemiş. Yani 3'te 2'sini kaybetmiş. Bir önceki çeyrekte 15.23'müş bu hasılat, her iki çeyrekten daha kötü bir performans göstermiş.
Öz kaynaklara bakalım. FAVÖK'e bakalım arkadaşlar. FAVÖK ne olmuş? Geçen sene 41 73'ten 8.45'e, neredeyse burada da 5'te 4'ünü kaybetmiş. Bir önceki çeyrek 10.06'ymış. Burada da her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Net kâra bakalım. Net kar geçen yıl 4.86 net kar yaparken şu anda %6.57 oranında bir zarar açıklamış. Bir önceki çeyrekte 1.98 karmış. Dolayısıyla şirket her iki çeyrekten kötü bir performans sergilemiş arkadaşlar. Şimdi faaliyetlerle ilgili 3 önemli kalemin 3'ü de her iki çeyrekten de kötü, baş aşağı gidiyor. Öz kaynak büyümesine bakınca çeyreklik geçen yılla kıyaslamayacağız. Enflasyon muhasebesi yapıldığı için bir önceki çeyrek 10.60 büyüyen şirket 0.90 oranında küçülmüş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakacağız arkadaşlar. Bakalım yıllıkta ne olmuş? Geçen sene 132.8'miş. Şu anda 138.0. Bir önceki çeyrek 139'muş. Bu geçen senekinden iyi. Bir önceki çeyrekten hafif aşağıda olmuş. Şimdi arkadaşlar bu büyümeler enflasyon muhasebesinden kaynaklanıyor ama reel anlamda böyle bir büyüme yok zaten. Öyle olsa bu defter değeri %100 bilmem kaç oranda giderdi değil mi? Ama gitmemiş. Evet. Bunun şeyi bu arkadaşlar. Enflasyon muhasebesinden kaynaklanan bir büyüme ama reel büyüme yok zaten, onu da görüyoruz. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlar kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 12.19'muş. Şu anda 69.75, en düşüğünün 5.72 katı. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 1.45'miş. Şu anda 2.48, o da en düşüğünün 1.71 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 65, oldukça yüksek bir oran. Bunun 2'yi geçmemesi lazım. Halka açıklık oranı %93.10. Neredeyse şirketin tamamı halka açık ve onu almak için de gereken para 8 milyon gibi bir şey arkadaşlar. Dolayısıyla burada takeover yapacağız, takeover yapacağız söylemleri çıkabilir. Bu nedenle gidebilir. Birincisi. İkincisi zaten %93'ünü yani halka açmışlar. Halka almak için 800 milyon para çok büyük bir para değil. Buraya da herhangi birkaç kişi girip usulsüz şekilde şirket hak etmediği noktaya çıkarttılar ve de çıkartmışlar yani. Şu anda gördüğünüz gibi defter değeri 9 lira, piyasa değeri defteri 9'da 10'da geziyordu arkadaşlar. Yani bu olacak bir şey değildi. Bu ne demek? Bu faizi 10 kez yeneceğim, alternatif getiriyi 10 kez yeneceğim ki öyle bir şey hiçbir zaman yoktu ve olmamıştı ama fiyatlar böyle balon şeklinde şişmeye devam etmişti. Fiyat hareketine bakalım. Ön üzerine daha iyi olur. 72.35 zirvesinden 62.74 aşağıda. Bir yıl önce 47.22, oradan da %42.9 aşağıda. Bir de enflasyon gerekeni yapmış. Para çöp olmuş. Bir önceki çeyrek 2021'e 24'e 9'da 31.30, oradan da %13.9 aşağıda. Bu bilanço geldiğinde 29.84, oradan da %9.7 aşağıda. Bir yıl içerisinde nereden alırsan al zarardasın. Zaten şunu söyleyeyim. Birincisi yani halka açıklığı neden %93? Sebep ne arkadaşlar? Bir patron siz olsanız malını %90'ını 93'ünü halka açar mısınız? Açmazsınız değil mi? Halka açıklık oranı oldukça yüksek bir rakam. Burada ben pek şey aramam yani. Bir mantık da aramıyorum. Yani bu neden olsun? Yani ben patronum. Malımın %93'ünü halka açıyorsam aslında neredeyse anahtarı da Borsa İstanbul'un kapısına atıp alın siz yönetin diyeceğim. Keşke de bu özel hisseler statüsü ortadan kalksa insanlar bu tür şirketlerin madem %93'ü halka açık hepsini alıp onları aşağı indirse belki düzene koysa diyelim. Ama böyle bir şey yok sevgili arkadaşlar. Şimdi etkinlikleri beğenmedim, faaliyetleri beğenmedim. Ancak geldim şirkete bir değer biçmeye, değil mi? Evet, değer biçerken de ne yapacağız? Şirketin mal varlıklarını tek tek sayıp bir değer çıkartmayacağız. Onu kendisi yapmış zaten. Diyor ki benim bir lotumun değeri 10 lira 87 kuruş. Bunu da mevcut öz kaynak büyümesiyle çoğaltırsak, yani geçmiş 12'de %138 oranında bir yıl sonra size 15 lira öz kaynaktan dolayı kazancınız olacak. Bunun için ne veriyorsunuz? 24.96. Tabii 70 vermiyorsunuz. 24.96 verdiğiniz için bunu da faize koysanız 14.56. Dolayısıyla şu anda neredeyse pata durum. Yani şirket az bir şey avantajlı duruma gelmiş. Aslında fiyat 27.78 olsaydı da aynı şeyi konuşacaktım. Bakın 27.78 olsaydı ben yine aynı şeyi konuşacaktım. 27.78 yapar. Buradan kendinize iskonto isteyin diyecektim sevgili arkadaşlar. Ama fiyat oradan da geri gelmiş. Şimdi buraya kadar her şey geçmişi gösteriyor, geleceği göstermiyor. Biz borsacılar geçmişi değil geleceğe satın alırız. Dolayısıyla ne yaparız? Gelecekle ilgili bir simülasyon yaparız. Nasıl yaparız? Elimizde veriler var ya. Değil mi? Hasılat verisi var, FAVÖK verisi var, net kar verisi var, öz kaynak büyüme verisi var ve bunların eğilimleri var. Aşağı mı gidiyor, yukarı mı gidiyor? Bütün bunları Excel'e işlediğinizde ve Excel'e de komut yazdığınızda Excel sizin adınıza gelecek çeyreği Siyah bir kuğu çıkmadığı müddetçe matematiksel olarak hesaplıyor. Ama siz bununla yetinmeyip daha gerçekçi sonuçlara varmak istiyorsanız o zaman da faaliyet raporlarında dipnotlara bakmanız lazım. Yatırım teşviği almış mı? Teşvik devam ediyor mu? Bitmiş mi? Yatırım yaptıysa yatırım ne zaman faaliyete geçecek, değil mi? Bu gibi verileri siz alarak, işleyerek daha mantıklı, daha doğru sonuçlar elde edebilirsiniz. Ama nihayetinde burada 600 tane şirket var ve bu 600 tane şirketi benim bunu yapmam mümkün değil. Dolayısıyla matematiğe başvuruyorum arkadaşlar bu nedenle. Bakalım bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz, ne kadar yanılmışız ona bakalım. Evet, ben 13.23 bekliyormuşum. Benim beklediğimden %17.8 daha düşük bir performans sergilemiş. Gerçekleşen 10.87 olmuş. Ben de çuvallamışım arkadaşlar. <clears throat> Çünkü %10'u geçince ben çuvalladım diyorum. Burada da çuvallamışım. Şimdi yeniden bir tahmin yapacağız. Defter değerimiz şu anda 10.87. Ben önümüzdeki çeyrek 12.85 bekliyormuşum. Ancak çeyreklik büyüme 34.51'den 18.23'e gerileyecekmiş. Dolayısıyla fiyat şu anda 26.96, benim bulduğum değer de 15 lira 23 kuruş. Bu da 24 gün sonraki değer. Bunun içinde 24 günlükte faiz var sevgili arkadaşlar. Nasıl oldu değer 27.78'den 15'e düştü bir çeyrekte? Evet, işte o büyüme düşünce arkadaşlar 34'ten 18'e değer de aşağı düşer. Bu kadar basit. Sen alternatif getiriyi ne kadar çok yenersen o kadar çok rütbe alırsın. Aksi takdirde rütbelerin tek tek sökülür. Borsa İstanbul'un düşüş nedeni de bu. Size onu söyleyeyim. Bakın düşüş nedeni de bu Borsa İstanbul'un. Ve de fiyatlar da böyle hareket ediyor. Gidip incelerseniz herhangi bir noktada fiyatı, büyümeleri, bunları incelerseniz fiyatların Borsa İstanbul'da nasıl hareket ettiğini göreceksiniz. Yani bu şekilde hareket ettiğini göreceksiniz. Alternatif getiriyi ne kadar yeniyorsanız o kadar yükseliyorsunuz. Yenemeyince de aşağı doğru çakılıyorsunuz. Şimdi bütün bunları anlattık arkadaşlar. Bu şu anlama mı gelir? Yani fiyat 15 liraya mı gelir? Hayır arkadaşlar, öyle bir şey söylemiyoruz. Bakın beni iyi dinleyin. Ben fiyatın ne olacağını bilmiyorum. Fiyat 15 liraya gelir mi? Onun altına düşer. 10 liraya mı gelir? Yoksa tekrar 70 liraya, hatta 170 liraya mı gider? Benim bunu bilmem mümkün değil. Bu iddiada da değilim. Ben sadece bir şeye etmez derim ama gitmez demem sevgili arkadaşlar. Gider gider, etmez ama gider. Nasıl ki daha önce gittiği gibi bak.
Gitmiş. Ne değişti şimdi? Ne değişti de bu vatandaşımız %62.74 oranında çöktü. Ne değişti ne? Bir şey değişti mi? Yok. İşte o gidişat maalesef bir balon hareketiydi. Maalesef bu şirketlere girdiler ve acayip hikayeler yazdılar. Bu güneş teknolojilerinin yerine ya da güneş öyle abarttılar, öyle abarttılar, öyle abarttılar ki hepinizi peşinize taktılar ve en sonunda size zirvelerden bunları teslim edip geldiler. Bir daha ne zaman o zirveye gider onu da bilmek mümkün değil. Zaten bir yılda görüyorsunuz halini. Daha da geriler mi? Muhtemelen epey daha bekleyecek. Çünkü bu paralar yapmaz yani. Onu da söyleyeyim. Hele büyümeler de aşağı gelince kimse bunlara kalkıp defter değerinin 10 katını falan vermez. Öyle bir enayi, büyük aptal bir daha çıkar mı? Onu da bilmiyoruz. Ama buna rağmen dediğim gibi gider düşer bilmiyorum. Siz trader değilsiniz zaten, değil mi? <clears throat> Siz nesiniz? Değer yatırımcısı olmalısınız. Traderlık kolay iş değil ve traderler zaten bilanço bilançoya bakmıyorlar. Onlar fiyat hareketine bakıyorlar. Hiçbir şey onları ilgilendirmiyor. Çizgileri çiziyorlar. A bura destek, A bura direnç. A burası Ichimoku bulutuna girdi. A burası efendime söyleyeyim Fibon Ökkeş oldu, Fibon Hacı oldu, Fibon Ömer oldu. İşte falan filan deyip alıp satıyorlar. Para kazanıyorlarmış. Külliyen bunlara inanmayın. Bunların yarısı sahtekar. Niye? Bunlar kimden kazanıyor? Yani değer yatırımcısı mal alıp satmıyor. Kısa vadeli işlem yapmıyorsa ki zararına mal satmıyorsa, değil mi? Bunlar kimden para kazanıyor? Birbirlerinden. Dolayısıyla yarısı yalan söylüyor arkadaşlar. Yarısı yalan söylüyor. Böyle bir şey yok. Size onu söyleyeyim yani. Ve kumarda her zaman kasa kazanır. Bunu da bilin. Alın satın, alın satın, ne yapın? Aracı kurumlara bolca para kazandırırsınız ve havuzdan para gittikçe azalır azalır arkadaşlar. Bu iş böyledir. Bu iş böyledir. Dolayısıyla biz değer yatırımcısı değer alır satıyoruz. Değerin üstünde zaten almayız. Bu değer yatırımı açısından şu anda cazip mi? Değil. 10 lira 87 kuruşun size 24 gün lira sonraki kazancı 52 kuruş olacak. Bunun için 10 lira 87 kuruş vermiyorsunuz. Bak 26.96 veriyorsunuz. İşte bunu da faize koyduğunuzda 96 kuruş para kazanıyorsunuz. Yani neredeyse şirketin iki katı. Dolayısıyla bir yerde 1 lira, bir yerde 2 lira varsa 2 liraya gitmeniz lazım. Yani bu şirkete yatırım yapacağınıza faizden daha çok kazanırsınız. Dolayısıyla ne olacak? Fiyatlar gerileyecek. Denge noktası olacak. Bu denge noktası neymiş? Bak 13.83 anlık değeri varmış. İşte o 13.83'e geldiğinde siz parayı ister faize, ister şirkete yatırın, aynı parayı kazanacaksınız. Bundan sonra da iskonto isterseniz istemezsiniz o sizin bileceğiniz. Ama şu anda Bu bilanço, yani gelecekteki bilanço benim yaptığım hesaplamalara göre yatırım yapılabilir seviyede değil. Borsa İstanbul'da 600 tane şirket var. Bunun 150 tanesi çöp seviyesinde. Yani değerinin çok çok altında. 150 tanesi değerinde, geri kalan 300 tanesi de bunun gibi aşırı derecede pahalı arkadaşlar. Dolayısıyla ben buna ne diyorum? Değer yatırım açısından olmamış, olmamış, olmamış diyorum. Bundan sonra karar sizin. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Kar da sizin, zarar da sizin. Sonuçta tuşlara siz basıyorsunuz. Ben naçizane fikrimi dile getiriyorum. Gitmez de demiyorum. Fiyatı da bilmiyorum. Bak bunu da söylüyorum. Yukarı giderse beni dinleyip zarar edebilirsiniz. Aşağı düşerse de beni dinleyip kar edebilirsiniz. Ben bunu da bilmiyorum. Dedim ya, bunu da ben bilsem kendim yaparım. Ben kendi bakış açımı ortaya koyuyorum hisseye. Bir değer biçiyorum. Geri kalan size kalmış. Benim bir gözümde değer yatırım açısından cazip bir hisse değil şu andaki fiyat ve büyüme performansı açısından. Bundan sonra karar sizin dediğim gibi. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.